Evet, selamünaleyküm. Mobile Legends Bang Bang'te Lukas amca sonunda test serverlarına giriş yaptı. Bununla beraber 127. karakter oldu. Bunlar hangi etkinlik için getiriliyor? Naruto etkinliği için getiriliyor. Bir tanesine Sasuke kostümü, diğerine Naruto kostümü getirilmesi bekleniyor. Acaba bu etkinlik getirilir mi bilmiyorum. Ama getirilirse güzel olur. Büyük bir anlaşma olacağını düşünüyorum. Naruto dediğimiz animede cidden çok büyük bir anime. Şu anda en son 1000 bölümleri geçmiş ve fanı aşırı fazla olan animelerden bir tanesi. Şimdi geçelim hadi incelemeye. Tabii ki de dostum klasiktir, video geçmeden önce aşağıdan bir abone olur, bir like atarsan, bir de video hype'larsan daha ne isteyeyim. Hadi şimdi videoya devam edelim ve şu karakteri incelemeye geçelim. Oyun içerisine geçmeden önce hemen şurada bir göstereyim dedim. Görmüş olduğunuz gibi iki tane karakter yan yana. Sağ taraftaki Sasuke zaten sol taraftaki direkten Naruto'yu andırmakta. Zaten bu iki karakter de bildiğiniz gibi Naruto animesi için getirilecek karakterler. So'yu zaten çok daha önceden tanıtmıştım. Bildiğiniz Sasuke'yi andırıyor. Lukas karakteri ise ben Naruto'yum diye bağırıyor zaten. Az sonra oyun içerisinde göreceksinizdir. Şunun bu yükleme ekranındaki bir görsellerine falan bir bakalım. Giriş ekranındaki görünüşü bu şekilde gayet güzel gözüküyor. Elindeki gürzler falan çok iyi. Hele şu silahındaki bu ejder gözü işlemeleri falan cidden güzel olmuş. Karakterin detayları açısından çok nice gözüküyor. Şimdi geçelim şu oyun içerisindeki skill efektlerini incelemeye. Karakterin oyun içerisindeki görünümü bayağı hoş açıkçası. Şu elindeki gürzler falan gayet güzel belli oluyor. İlk başta skill'lerinden başlarız, sonra tek tek efektlerini anlata anlata devam ederiz. Skill'lerine gelelim. İlk başta full halini göstereyim. Okumak isteyen buradan tek tek okuyabilir. Cidden çok uzun ve okumaya da açıkçası bence gerek yok. Biz ne yapalım? Light tarafına geçelim bakalım. İlk başta pasifinden başlayalım. Kahramanın metaneti diye bir pasif var isim olarak. Lukas zaman geçtikçe veya hasar verdikçe öfke kazanır. Öfke tamamen dolduğunda canavarın doğuşu becerisi aktifleşir diyor. Yani şu ultisi aktif hale gelmiş oluyor. Şimdi gelelim ultisine. Ultisine ne demiş? Canavarın doğuşu. Lukas kutsal canavar formuna dönerek tüm özelliklerini gelişir ve aynı zamanda becerileri yeni etkiler kazanır demiş. Onu da bakacağız. Şimdi gelelim ikinci skilline, yani ileri atılma skilline, şimşek adım diyor. Lukas ileri doğru atılır ve bir sonraki temel saldırısı gelişir. Bu gelişmiş temel saldırı kullanıldıktan sonra Lukas'ın saldırı hızı ve hareket hızı bir süreliğine artar demiş. Şimdi gelelim çarpıcı komboya, en güzel skill'i zaten o. Lukas tüm dirayet yüklerini tüketip haşat edici harekete geçirerek fiziksel hasar verir ve tüketilen dirayet yükü miktarına bağlı olarak ek saldırılar gerçekleştirir demiş. Tüm skill'lerin açıklaması da bu şekilde. Full'ünü tekrardan göstereyim. Okumak isteyen full'ünü de okuyabilir. Çok uzun sürüyor cidden full'ünü okuması.
Şimdi gelelim oyun içerisinde nasıl gözüküyormuş bakalım. Biz zaten tamamını okuyasıya pasifinden gelen özellikle tüm öfkesi gerçekleşmiş. İlk başta insan formundan bir başlayalım. İlk başta ikinci skill ile başlayalım. İkinci skill'i sıçrama skill'i, yani ileriye doğru atılmakta, duvarlardan kaçmakta ve rakiplerinizden bu skill ile hızlı bir biçimde kurtulabilirsiniz. Gayet güzel bir skill, yani bununla beraber de yarı bir tank olduğu için canı yavaş yavaş dolduracak bir item aldığınızda geriye dönüp bir anda karakterle bu şekilde saldırılarda düzenleyebiliyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz gibi şimşek dolduğunda elindeki gürzler de artık parlamaya başlıyor. Tak tak. Baya güzel bir özellik. Adama vurup tekrardan hareket hızıyla ekstra olarak kaçabilirsiniz. Gayet güzel bir özellik olmuş. Şimdi gelelim birinci skill'e. Birinci skill'in şimşek doluyken ve şimşek dolu olmazken ki iki hali var. İlk başta şimşek dolu olmazken ki halini göstereyim. Direkten adamın üstüne gidiyor. Şu şekilde dümdüz vuruyor. Herhangi bir absürtlüğü yok. Şimdi şimşek doluyken bakalım, acayip güzel gözüküyor. Şuna bakın abi, havaya sıçrıyor, adamın üstüne tekrardan vuruyor ve aşırı derecede büyük bir hasar vermekte. Tekrardan bakalım. Görmüş olduğunuz gibi şimşek dolu değilken dümdüz bir saldırı. Şimdi şimşeği dolduralım önce düz vuruşlarımıza. Şimşeğimiz doldu ve şimşek dolduğunda havaya sıçrayıp tekrardan vuruyor karakter. Acayip güzel gözüküyor. Ve şimdi gelelim en cafcaflı tarafına, Kyuubi'ye dönüşmeye. 8 kuyrukta. Şaka şaka, şu anda sadece 3 kuyruğu var maalesef. Şimdi dönüşelim bakalım. Voila. Görmüş olduğunuz gibi 3 kuyruklu bir canavara dönüşüyor. Şöyle tipine bakacak olursak zaten Kyuubi'yi %100 andırıyor. Gelecek kostümü de resmen şöyle karakterde görebiliyoruz. Şimdi gelelim ultinin diğer özelliklerine, hemen bir tekrardan ultimizi açalım. İlk başta ultinin ultisini göstereyim. Uf. Çok güzel, aşırı iyi. Şimdi gelelim ultinin ikinci skilline. O da aynı şekilde sıçrama ve sıçradıktan sonra aynı şekilde adama vuruyor. Değişen bir şey yok. Standart aynı şekilde şimşek de olsa da yine adamın üstüne sıçrayıp adama vuruyor. Ve şimşeğin daha hızlı dolmasını sağlıyor bu sıçrama skill'i. Şimdi gelelim ultisinin birinci skilline bakmaya. Şimdi gelelim karakterin birinci skilline. İlk başta şu şimşeksiz halini bir göstereyim. Yani pasifi yokken kendi. Görmüş olduğunuz gibi dümdüz ama şimşekli halini yapınca tüm hepsini havaya atıyor ve karşıya doğru ittiriyor. Yani pasifinin doluyken ki vurduğu ultisinde cidden çok manyak gözüküyor. Hemen şu şekilde şimşekli halini bir kez daha göstereyim. Tüm karakterleri ileri doğru ittirip havaya kaldırıp vurup yere çarpıyor karakter. Bayağı manyak olmuş abi. Yeni karakter cidden çok güzel olmuş. Bu arada son bahsetmek istediğim bir şey var. Ne kadar çok kişiye vurursanız pasifi o kadar hızlı dolmakta. Son kez ultisini açarak şunun bir ultisini kullanalım. Görmüş olduğunuz gibi efektif olarak çok iyi yapmışlar karakteri ya. Acayip güzel olmuş diyebilirim.
Yapan eline koluna sağlık, çok güzel bir tasarım bulunmakta. Genel olarak karakterde görmüş olduğunuz gibi off tank. Zaten full özelliklerinde de görmüş olduğunuz gibi fiziksel hasara yatkın ama birazcık daha tanklık gerektiren bir karakter. En civcivli yeri zaten şu şimşek pasifini doldurduğunuzda onunla beraber skill'leri çok daha üst düzey bir hale çıkıyor. Zaten karakter geldiğinde de tahminen metayı birazcık sarsacaktır diye düşünüyorum. Evet, genel hatlarıyla Lukas amcamız da bu şekildeydi. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Kendinize dikkat eyleyiniz. Allah'a emanetsiniz. Sayonara.